Başakşehir'de sosyal konut projesi kapsamında inşa edilen Kayapark Sakura evlerinde ön taleple maliyetine yakın fiyatla satışa sunulan 50 dairenin sahipleri belli oldu. Dairelerin hak sahipleri noter huzurunda gerçekleştirilen kurayla belirlendi.
Başakşehir Belediyesi garantörlüğü ve Famir Yapı tecrübesiyle çok boyutlu yeni bir yaşam projesi başlıyor.
Sağlığın merkezinde yemyeşil bir yaşama ilk adım için kuralar çekildi. Kayapark Sakura Evleri'nde 50 dairenin hak sahipleri belli oldu.
1848.
1848 Ahmet Selçuk Kahya'ya çıktı. Gördüğünüz gibi blok no A1 ilk isim oldu. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Ve İstanbul'un en büyük millet bahçelerinin içerisinde yer alan yürüyüş ve bisiklet yollarının hemen yanı başındaki 445 konuttan birinde sizler de yaşamın keyfini sürün.
Başakşehir Belediyesi ve Famir Yapı İşbirliği ile Kayabaşı Mahallesi'nde inşa edilen sosyal konut projesinde ön taleple maliyetine yakın fiyatla satışa sunulan daireler için kura çekimi yapıldı.
Yine yeşilin şehri diyoruz. Çünkü ortalaması, yani kişi başı yeşil ortalaması 23 metrekare, yani Avrupa'nın iki katına çıkmış şehirden bahsediyoruz.
Dairelerin hak sahipleri noter huzurunda gerçekleştirilen kurayla belirlendi. Kayapark Sakura Evleri'nde 6 blokta 2 farklı tipte 267 adet 2+1 ile 178 adet 3+1 olmak üzere 445 daire inşa edilecek.
Ve İstanbul'un en büyük millet bahçelerinin içerisinde yer alan yürüyüş ve bisiklet yollarının hemen yanı başındaki 445 konuttan birinde sizler de yaşamın keyfini sürün.